Selamünaleyküm. Can Dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize buradan hayırlı günler diliyoruz. Selahattin'in maçı var. Hazırlıklara başladı. Biraz sonra evde turnuva düzenleyecekmiş. Formasını da giydi. Dön arkana. Bir bakalım formana şöyle. Heh. Çığlık 37. Kastamonuspor'un forması. Yeni transferimiz. Kastamonu geçen sene ligden çekildiydi. Bu sene Selahattin sayesinde onu da kurtaracak. Biraz cimrilik yapar ama orada futbolcuları demiş. Kazanırsanız para var, kazanmazsanız para yok. Değil mi Selo?
Evet, aynen. Onlara beleş bir şey yok. Beleş bana.
<laughs> Beleş bana diye. <laughs> Bakalım babam geldi içeride bir işle var ya. Şimdi onların yanına geçeceğiz. Ondan sonra sohbetimize devam edeceğiz. Evet. Hacı da kendi topunu almış onu. <laughs> Onu yaracak şimdi.
Kabağı yarıyorum kabağı.
Kolay gelsin. <laughs>
<laughs>
Sen de topu mu yaracaksın?
Bir tek kabağımız kalmış son gayrı yeme bal kabağımız.
Bu yeni çıkmış arkadaşlar.
Başka yok.
Yok mu hacı?
Yok, bitti. Turban'da yenisi nasip olsa yenisi.
Eyvah.
Şuna bak, bal gibi görüyor musun?
Bal kabağı bitti mi?
Ah.
Şey, çam kabağı mı burada?
<laughs>
<laughs> Yaracak. Ben yetiştirdim arkadaşlar bunu. Tarlada.
Allah.
Özel tabi. Baksanıza bir kere. Ne güzel yüz yuvarlak.
Ya.
Onlar.
Tabi organik, hiçbir şey yapmadım ben buna. İçinden ne çıkacak acaba? Bakacağım.
Beleş buldun herhalde.
He?
Görüyorum.
Beleş buldun herhalde.
Bitti. Görüyorum şimdiye kadar bu kabağı.
Yok yok.
Abo derse görersin emme.
Öyleyse herkes.
<laughs> Ya.
<laughs>
Kabağın sarılığını görüyor musun? Bak.
Nasıl kaçtı?
Hadi.
Anne sen ne diyorsun? Sergiyi açmışsın oraya, ilaçlarını mı ayırıyor?
Sıcakta fasulye kazdım oğlum.
Sala sen de soy.
Başım güneş oldu.
Sağ ol.
Kan cırıltıcı vardı, ona
Ana.
Ah.
bulamadım.
Bak
Kıyaman.
Sağ ol.
yolcusu.
Kıyaman hiç sana. Dur hale gel şimdi ayırıverir, sen şey etme.
Ana. Hı.
Karıştırırsın birbirine. Ne kullanacağını ayırıversin.
Ah.
Hacım ha, olacak bu iş.
Sayın arkadaşlar, Can dostlarımız kanalımıza hoş geldiniz.
Allah. Kabağımızı yiyeceğiz. Son kabağımız.
Eyvallah eyvallah pamuğum.
Hı.
Eyvallah. Ana sana şeyin familyenin çok çok selamı var. Annen baban elinden benim için öp, benim annem babam yok diye ben onları çok seviyorum.
Hı.
Özellikle bir videoda diye onların diye elinden öpersen ben diye dünyanın en mutlu insanı ben olacağım diye.
Ben çekiverim sana, sen öpersin.
Biz de onları seviyoruz oğlum.
Heh.
Bizi aradıkları için.
Bak familye Selo çekecek. Ondan sonra senin yerine ben ellerinden öpeceğim kardeşim.
Amin.
Buradan yurt içi yurt dışındaki bütün sevdiklerimize
Şunun sarılığına bak.
Ne güzelmiş ha bu son kalan
Sarılığına.
hepsine kucak dolusu
Çok güzel.
kabağımız.
sevgiler.
Sona kalan.
Raya bacıma da bol selamlarımı
Ah.
Evet.
iletiyorum.
Cennet mi yavrum?
Evet.
Oradan döndü hanıma,
Şey, çok ne diyorsun Selahattin sen öyle ya? Bırak.
Elin kestirmesin yavrum.
Anana bir
Aboya.
Hanife ablama,
Anam sen et bırak.
hepsine bol bol selamlarımı gönderiyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Kabak soymaya bekliyorum. <laughs>
<laughs> Hacı sen de sen de cimri.
Kabakçı Sela bu. Kabakçı.
Gördün mü?
Aa, o ne la?
Öyle işte.
Ay, ay gibi yaptın lan onu.
Tabii canım. Ay yıldızı gibi.
Ortasına bir de yıldız koy.
Buna kabaktan ne anarlar? Ben senelerin kabakçısıyım da bunu işte benim sayemde geçiniyorlar.
Asik. Sen ne anlarsın kabaktan?
Tabii canım, şuna bak. Böyle kimse çıkardı bölüm. Bakın işte.
Ha.
Görüyor musun?
Değil mi?
Hilal. Ortasına bir de yıldız yapacaksın şimdi.
Ha.
Tabii.
Ay ay ay, koluma gel bıçak yavaş.
Bak şöyle. Kalp. Arkadaşlar size özellikle kalp yapıvereceğim.
Kalp yaptı.
<laughs> Kalbimi görüyorum size.
O neyle kalp la? <laughs> Hurdacıdan mı aldık? <laughs>
Tek çalışıyor.
Sen hurdacıyı yakadısın, kabağı yakadısın,
<laughs>
Ha.
paklanın dibine hapa sapas kemre koydu sabah beri, kapkara çıktı baksan.
Ya.
Evet.
Kabakçı bu.
Çalıştık.
Kabakçı sen o.
Bugün epey çalıştı.
Doğramasana.
Maşallahı var.
Bunun atışı iyice.
Sen doğra.
Şöyle bıçaklıkla.
<laughs> Ve bıçağın nerede?
Ay yıldızımı dokunma.
Ha, yıldızıma dokunmadı.
Şöyle size teslim edeyim.
Ha.
Ben şimdi emekliye ayrılıyorum.
Bak şöyle güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alışın uşaklarım, alışın.
Şuna bak.
Bak zamanında biz çok kabak soyduk.
Ha.
Tabii. Siz, bundan sonra size devrettik. Siz de kalan uşaklarınıza gelen, geriden gelen uşakları devredin.
Allah'ım yarabbim.
Öğredik.
Görüyor musun?
Ha.
Niçin?
Ah, şimdi
Ah ah.
Bir çürüğünü derin al.
Allah rahmet eylesin. Mezarda kemikleri sızlasın.
Ha.
Sızlamasın.
Ha.
<laughs> Karı gitti. Ya 5-10 sene oluyor arkadaşlar karı gidelim.
Ha.
Ötüye.
Ha. Sen de kaleme gitti.
Ya bir kabak soyardık ikimiz karşılıklı.
Eyvah.
Ah, bu kabağı biz 2 dakikada soyardık. Size baksanız baksan.
Ne zaman öldürdün lan Yasemin'i? <laughs>
Ya 1945 doğumluyuz biz.
<laughs> 13'te. Lan Zelo.
2 dakikada soyardı, 2 dakikada.
İmmet,
Baltasını alırdı.
Bıçakla kötü, bıçakla kes.
Yok o sizden hayır yok.
Götürüyor bunları.
Siz var ya, siz bizim yalımız gibi anlarsınız.
İmmet abi Emine'nin kabağı mı bu?
<laughs> Sağ ol.
Eskinin kabakçısı bu, kabakçı derler bunlara. Kara kabak.
<laughs> Niye?
Hacı bana kabak alacağım.
<laughs> Kabakla yazın. <laughs> Kabakla yazın gayrı.
Gayrete vereceğiz sadece kabakları büyüdü.
Bu sene kabak para dersin artık.
Haşmet kaldı, gayret kaldı, Saffet kaldı.
Hasan'dan alıvereceksin kabağı. <laughs> Ya da.
Hasan da. <laughs>
<laughs>
Ha, bizim Hasan abi de.
Ha Hasan.
Ümit'te de var lan, Ümit'ten de alırız.
Ha, dur.
Versen bana onu ben. Ben doğrayacağım.
Şöyle bir daha yer alayım mı?
Yarılmasın,
Ümit'ten de alırız.
Dur.
elini kaçırsın, bırak.
Oğlum bak öyle yarılmaz kabak. Şimdi elini kolunu kesecek.
Ben sen değilim.
Gösterivereyim istersen bak.
Ben sen değilim.
Bir kere gösterin, bir daha gösterme.
Nasıl gösterdin? Neyle böyle öğrettin bunu sen?
Ha, bak şuna bak.
Şöyle bak, ensiye vuracağım bir kere şöyle.
Ha, bak bir kere neyle yardım. Ha, şuna bak, şuna bak.
Kabağa gelir, kabağa.
Anne. Şimdiye kadar bu kabak duran çürümesi lazım.
Kabağa gel.
Bak kızım onu bak bak. Bak öyle tutma
Lekesi de yok.
Ha.
kabağı işte. Şöyle bak.
Organik kabak belli olur esas. Görüyor musun?
Kabağı iri doğru mu? Ufak doğru ki kızım.
He.
Ufak, ufak doğrayınca çorba gibi olur.
Tez pişsin. Çorba olmaz. Tez pişer kızım.
Çatala gelecek şöyle.
Annen lan senin o kızım deme.
Biz güzel yapardık zamanında bunları.
Ha, yaparsın.
Yok işte eski zaman.
Eski zamanda geçti, yeniye bak.
Nerede gördün sen?
Şunu var ya şunu bile değerlendiriyoruz. Nerede atıyorsunuz şimdi?
He.
Çöpe gidiyor şu çiğitleri.
Şimdi
Sobanın üstüne koyduk. Çekirdeği nerede buluyorsun eskiden?
O kara kabak değil bu.
O kulaklarını sağır eder, o kabak değil.
O kabak değil o.
İşte yani biz yerdik.
İşte. Ha, yersin.
şimdi
Tabii şimdi. Böyle ne yerle biz baksana.
Kara kabak yenilir.
annemin kayıntasının ismi Selahattin ya. Selahattin de şimdi kayınto rolünü oynuyor burada.
<laughs> Babamın da babası oluyor. <laughs> Biz de sülalede öyle gidiyor. Babamın ismini İlyas koyduk bizim küçük İlyas'a, Selahattin'in oğluna. Nesilden nesile öyle devroluyor gidiyor. Annemin ismini de Kerime koyduk.
Kerime küçük, İlyas küçük.
Selahattin'in kızının ismine.
Ha.
Kızım onları atma bak içeri doğru.
Selahattin bizi öldürmemek için isimlerini koydu, böyle evde yaşadı işte.
Ha. Şey yap.
Aynen aynen anacığım.
Atatürk gibi bir şey belki yaptı, içine koysun.
Şey bak dışarı doğrama, hayvanlara verirsin kızım onları zayi etme ha.
Al yavrum.
Akşam süt çıkar belki.
<laughs> Ulan hacı.
Çok doğrama bak, bunu iki seferde yapın.
Ha.
Tabi ortalık şimdi şey.
Var.
Dar.
Daha şeker çok gider buna şimdi.
Der. Elimiz
Ha.
Tabi.
masraftan kaçınalım der.
Tabi ben 3 öğün çay içmiyorum.
Aldık bir çuval.
Bir öğüne düşürdüm çayı, görmüyor musun?
Hadi la sen de 8 kaşık şeker atıyorsun.
Tabi. Sus oğlum. Konuşma.
<laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs>
Eksiyor.
<laughs> Açık meme de.
Açık.
<laughs> Açık meme oğlum da video çekiyoruz da.
Açık mı oğlum?
Dışarıda yatarız.
Bir çuval duruyor aşağıda şeker.
8 çuval.
<laughs> Hey, şimdi arkadaşlar
Çuval almaya yetiştiremiyor şekeri baba.
Sen nerede alıyorsun?
Selahattin'den biz şeker düşmanıyız.
Ben alıveriyorum aylığı alınca.
Ha.
Sen nerede görüyorsun şeker?
Abi yine ikinize şeker yetmiyor.
Ne? Aylık bunları yetmiyor. Şeker alıver, un alıver bunları.
Ha. Ya.
Eskiden biz var ya ambarı doldururduk. Şimdi nerede her şey hazıra bindi. Bunlar hazırcılı bunlar.
Hacı desene bir çuval şeker ağabeyinden sen yiyorsun diye.
Ya.
Anam.
Yo.
Değil mi?
Evet.
Hala şeker kullanmıyor. Anam şeker kullanmıyor. Babam kaşığın ucunu değdir. Yasemin kullanmaz.
Hala.
Dedeniz mi kullanıyor?
Evet.
Ha.
Dedeniz şeker hastası kullanır mı? Kalp hastası. Allah siz yiyorsunuz. Uşak da yiyecek. Batırdınız zaten beni. <laughs> Az yiyin biraz.
Oğlanımın hakkı da bak burada.
Sus gelin sen konuşma.
O kadar.
Sadece senin değil.
Sus gelin. Bak ağzını çok açıyorsun, açma. Kafayı yersin şimdi.
Şuna bak şuna.
<laughs> Kabak geliyor kapıya de.
Kafaya geliyor ama. Sen çok konuşuyorsun. Kocam duruyor ki sana ne laf düşüyor. Dur.
Brut.
Oğlanım o benim.
<laughs> Hacı hacı olacak.
Ha.
<laughs> Aa, hacı kabak da esnaftan da efeymiş ha.
Görüyor. Kabak hakikaten
Alıştırdım alıştırdım.
Acaba tadı nasıl bilmiyorum.
Valla işin şakası da.
Şimdiye kadar bu kabak dayanmaz başka şey olmaz.
Durdu baksa.
Vallahi.
Vallahi billahi maşallah
Ne
İlaç yok.
var.
olacak, ben yetiştiriyorum bunları
Bunu şimdi bir
Hormon yok.
bana.
tanesini de Almanya'da
Sen yetiştirmezdin. Bu karı yetiştiriyor.
Tabii sus. Pazardan gelmiyorsun, gidiyorsun pazara kahveye şeye.
Ha.
Geziyorsun geziyorsun geliyorsun de.
Geziyorsun geziyorsun geliyor.
Kahveyi nerede? Kahveyi nerede görüyorlar?
Ya.
Selahattin.
Ha, ben olmasam arkanda.
Ya. Ah de.
Ah zamanında.
Neydi ne bir şey diyecektim şimdi.
Zamanında hurmalı ne diyorlardı işte.
Ha. Su da durmaz arkanda.
<laughs> Ah oğlum ya.
<laughs>
RTÜK yasaklıyor oraları demeyin.
Şimdi elini keseceksin şimdi. Ona bak ona.
Su sulam. Ha, su dayanır olacak.
Ona bak. Konuşma fazla.
Su sulamaz Seyit.
Kara gözünden açık at. Gel ya geldiler.
İnek sağmaz Seyit.
<laughs> Oğlum bu...
Bırakmaz.
Yapacağım ben mi yapayım?
Kabak soymaz Seyit. Ne la bu?
Hoş geldin.
70 yaşından sonra ben mi yapayım? Yapacağım tabii. Ben bu zamana kadar sizi göttüm ettim.
Ha. Şuna baksan çekirdek.
Bak şu evleri nerede buluyorsunuz? Ben yapıverdim size bunları.
Çekirdeğe bak çekirdeğe.
He, taht evlerde duruyorduk.
Ha.
Bit basıyordu her yerimizi.
Ha. Ha.
Ya bit
He.
Anam.
evlerden çıkarttım. Bak şu tırnaklarımla kazdım ben bunları böyle.
İşeme tuvaletiniz yoktu da.
Tabii. Bu kabağı nerede buluyordunuz siz?
Öyle. Ya sen yaptın.
Tabii. Şimdi o ki konuşun bakayım.
Ya.
Konuş gelin hanım.
<laughs> Mikrofon sende de.
Mikrofon
Abu.
Ben bu evin topraklarını sırtımla çektim, torbayla, para da yok.
Dur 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 dur, ağır gel ağır gel.
Ne? Ne?
Daha yenisin daha. Dur ne zaman çektin? Benim karı bak öte yanda o çekti alayı.
Varilinden hakkının kuyudan buluyor su taşıdı. Bu evi onunla yaptı bu kadar.
73 yaşındayım oğlum ben, sen siz gibi daha
Ha. Bakraçlarla.
33 yaşındasın daha, dur hemen
Şimdi
Ya, yarısını
yaşlanma.
aç musluğu şimdi tak havza tamam.
söylüyoruz. Burada yarısını söylüyoruz biz de.
Ha. Bakraçlarla taşıya taşıya gel.
Gelinlerim öte yanda bulaşık yıkıyorlar, çay demliyorlar.
Aferin.
Aferin oğlum aferin aferin.
Ha.
Adam olacağım böyle böyle.
Olacak olacak.
Bir mezarlık koy bak köşeden bakayım ben sana.
Ha.
<laughs>
Bu vardı gideyim de öyle diyordu.
<laughs> Mezarlığa bir cam koymak.
Ha.
Kepenzelik oradan seyredin derdi bu.
Öyle derdi. Bakayım sizi seyredeyim derdi.
Emi oğlum bana bir cam koy ve kegere gözetleyeyim ben seni.
Tamam.
Çalışıyor musun
Saat 12'ye
Özetle.
çalışıyor.
kadar, gece 12'ye kadar,
Ha.
Öldüm bak bu zamana kadar
Ha.
Bak.
bu vakte erene kadar sizi götürene kadar.
Dur dur. Annem anlatsın bir de bak şimdi. Anlat anne.
saat 12'ye kadar sallıyoruz.
Ha.
Anlat gelin.
Demet soy, kendi soyardık.
Şuraya bak gelin.
Saat 12'den sonra da sen uyanıyordun, Fevriye uyanıyordum.
Yazmaya kaldı gel. Ha.
Uykudan dikiliyordum böyle. Kafamı beşiğin üzerine koydum,
Ha.
Şimdi geri sardık
uyurdum, alnımı batmış.
Ha.
arkadaşlar. Benim devir ona geçti şimdi. <laughs>
Ramon altında beşikte ağzını açardın böyle.
Sabah
Yaz meskisinde tüylerdi sonra ağzını sokan.
Esa mı diyor?
Esra üzümü geverdi geverdi yaz meskisini.
Yani görüyor musun sen?
Ağzına baksak çarık gibi.
Abo.
<laughs> Büyük o.
Telefon elimden düşecek şimdi.
Ha.
Aslanım.
Böyle miydi? Ramon altında beşikte uğururduk. Sinekle konardı ağzına böyle.
altından sallanan yazma da sokardın ileride.
Tamam.
Ha, şurada kumlukta beşiği uğru uğru.
Görüyor musun arkadaşlar ne günlerden geçmişim ben.
Ha, ne günler o günler ki yavrum.
Onun için tarladan kendimi alamıyorsun işte
Ha.
Ha, bana cimri demeyin de.
demek ki. Bak burada ha, buradan sesleniyorum.
Ha.
Uşağınızı el bebek gül bebek yetiştirmen.
Ha.
Hemen tarlaya atın beşiğiyle beraber.
Sokun toprağı içine de.
Tabii sok. Nereye sokarsanız oraya.
Ha.
Bak ben toprağa sokmuştum. Oradan oraya, oradan oraya.
Ha, oradan oraya. Gece kaldıramıyor sabaha kadar yatıyor beşik.
Köstebek gibi, köstebek gibi oradan oraya iş yetişiyor işte.
Vallahi sıcağın altında bir yarım haklık yerin kemresini attı hafızıyla.
Attı attı.
Vay vay.
Şimdi dışarıda şeyle fasulyeli var ya tarlamızda arkadaşlar.
Bütün işleri hallettim. Ahırı da.
Lafı da koydum.
Hepsini dibine eliyle doldurdu valla. Yok çalışsın
Allah hava geliyor arkadaşlar.
Görmeyeceksin gayrı. Uşak değil ki gayrı.
Kemreyi boşa gitmesin. Hayvan kemresini çıkarttım altlarından. Böyle o yanmış kemreyi.
Yapacağın her şeyi yap Mete.
Zepselerin üstüne yaptık. Oradan geldim ahıra.
Gayrı
Ha.
Ahırı gördüm. Eve çıktık.
Ha.
Ekmek yedik. Şimdi evlatlarımla gelin ha kabak kesiverin dedi.
Oğlanımla beraber de.
Bir kere bakayım dedim.
Ha.
Onları teşvik ediyor şimdi. Gözetliyor.
Ha.
Bir de derin soymasınlar değil mi?
Alışmışlar mı bakalım diye.
Allah Metin çok güzelmiş. Şuna bak.
Yani şeker az kullan değil mi?
Evet hacı.
Aşağıda az.
çuval açalım
Ha.
Şeker 1 milyar 200'e çıkmış,
daha olmaz.
Ha.
pahalanmış bana bak.
Tabii.
İsterse 5 milyar olsun.
Şey
Az katın az.
Canınız sağ olsun.
hani bizde çıkıyordu şekerle böyle şeker hastası diyordu şimdi.
Yani.
Ha.
Şeker demek ki ondan şekeri çıkıyormuş yani. O da çıktı 1200. <laughs>
Onu da düşünmeli, ilaç kullanmalı.
Kendinin de şekeri çıkmış şekeri.
<laughs>
Açtı gidiyor ne olacak?
Evet.
Vallahi hani
Arkadaşlar insanlarda şeker yok. Şekerin kendinde şeker var.
Uçuyor hafız.
<laughs> şeker o yüzden çıkıyor.
Şeker o, kendi şeker o yüzden <laughs> çıkıyor.
Markete gidiyorsun hani şimdi akşam gidiyorsun bir fiyat, sabahleyin gidiyorsun bir fiyat. Ha, günlük etiket değiştirmeye iyi geliyor uşaklar.
Onu da bulabilsek, onu da bulamıyor.
Ben de öyle diyecektim Fethullah'a dün oğlum kunduz zam geliyor yavrum.
Öyle vallahi her şey.
Diyeceğim bir de aklım sus dedim.
Boş ver deme deme.
Şimdi de kapıyı ineği yaptı. Tara attı beş beş biliyor musun?
Evet.
İneği buzlattı.
Ya.
Allah razı olsun. Onun da yani emeği çok.
Ah gelin ah ah.
Ah gelin ah.
Oh.
Duruyor duruyor.
Ah.
<laughs>
Şuna bak lan şuna lan bal da.
Bu az da olsa geldi.
Evet.
Tabii.
Hacı türbeden ettiniz bakalım.
Valla Muhittin dün türbeye gittik işte.
Hı.
Ana hastaydı, şekeri yükseldi. Selahattin Taşköprü'ye aldı gitti ananı.
Evet.
Ben de dedim gideyim dedim. Arabada yoktu. Hocayla gittik. Arabasıyla.
Hı.
Nasip oldu ondan gittik. Çok kalabalık maşallah bizim köyümüz karşı geçe. Üç köy bir yere geldim miydi o yer. Karşı köye caminin önünde dua ettik.
Mevlüt.
Ondan sonrası karşı köye gittik dua ettik.
Hı.
Ondan sonra orada dua ettikten sonra toplandık hep beraber.
Acaba pişmesi nasıl?
Bizim köye girdik. Orada dua ettik.
Görünüşü güzel.
Toplandık. Hepimiz hep beraber birlikte arabalara bindik.
Bütün kızlar toplandık.
Çok kalabalık maşallah. Yani her köyden bizim köy kalabalık yani.
İyi dua ettiniz, yağmurda koydunuz yine.
Allah'ım
Az da olsa geldi.
Az da olsa yani yağdı yine.
gittik hep beraber.
Ya bunlar yağmur geliyor diye gidiyorlar. Yağmurdan önce gitmeyelim de millet.
Ora yani şeyli mi?
<laughs> Konuşuveriyor.
Ora şeyli yani o sayılı bir türbe.
Hakikaten hacım orası
Valla şey ettim miydi az çok yani şey diye kendini belli diye.
veriye veriye Cenab-ı Allah.
Ha. Vardık oraya Allah razı olsun yemek hazırlamışlar. Vardık yemeğimizi yedik. Ondan sonra ayranımızı içtik, suyumuzu içtik.
Boğaza gidiyorlar.
Türbeye hep beraber toplandık. Gittik orada. Kur'an okundu, mevlüt yapıldı.
Ah gençlik ah. Biz eskiden ne yemek vererdik, ne ederdik.
Hatim ettiler. Ondan sonra namazımızı kıldık orada.
Diyor ya ben size.
Oh iyi Allah kabul etsin.
Pikniğe gidiyorlar, pikniğe.
Duamızı ettik, kurbanımızı kestik. Hep beraber işte saati öğlen oldu.
Lan Metin.
Ah.
Araya sıkıştırmasan olmuyor lafı. <laughs> Boğaza gidiyor oraya değil.
Ne var canım, hava geliyor diyorlar, buna iki gün.
<laughs> Namazları kıldık.
Bunu 10 gün evvelsi gidecek ya, bak yandık Arap gibi o zaman.
Bak şimdi. Bak sen şimdi orada sana katılıyorum.
<laughs>
Bir evden bir kişi gitmesi lazım. Bir evden çoluğu çocuğu toplamış.
Yok bir kişi değil yani.
Yok, hep gidecek oraya.
Bak hep gidilecek de
Çoluk çocuk gidecek.
birincisi şu. Yağmur duasına gidilirken şemsiyeyle gidilir. Tamam mı?
Eskiden dua ederdik böyle ha.
Biz eskiden koca herifle şemsiyeyle giderdik arkadaşlar bakın.
Amin diye diye.
Ha.
Bunlar işte bak ben bunu anlatmak istiyorum bunları.
Ha.
Bunlar böyle bol bol maç kaz. Yağmur duasında yağmur götürmek için herkes şemsiye eline alacak.
Şemsiye, hoca da öyle dedi.
Şemsiye açacak orada.
Hmm.
Amin derdik, elle böyle olurdu.
Ha. Ha.
Şimdi elle açılıyor.
Yağmur geliyor diye televizyon bunlar iki gün bir gün önceden yağmur duasına gidiyorlar. Tamam Allah kabul etsin yapandan da yaptırandan ama bunu 10 gün evvelsi 15 gün evvelsi yağmur tutuş diye yattılar. O zaman gidik. O zaman
Mahmura gelsin.
Tabii.
makbul gel.
<laughs> Ulan.
<laughs> Biz eskiden
Hava durumuna bak ya yağmur duasına çıkıyor. <laughs> Kemal Sunal gibi.
pikniğe gidiyorlar ya.
<laughs> Bugün yağmayacak.
Romatizmalarım azdı bugün yazmayacak.
<laughs> Neydi?
Götürün şabanı.
<laughs> Neydi la öyle neydi? Zımbık neydi? Zımbık mı diyordu?
<laughs> Zımbıra.
Ha.
Hoca ne bize koca bırak.
Bugün de yağmayacak diye zımbık diye.
Bugün ellerimi yıkayayım da geleyim bak.
Hacı.
Hadi yıkayacağım var be.
Hacı bu romatizmalarım ağrıyor.
Şuralar kapıyı.
Geliyor yağmur, geliyor.
Yağmur geliyor kesin bu.
Yine şabak gibi.
Geliyor götür şeyi.
Telefonu kaçırdım.
Hastayı.
<laughs> Hastayı götür üfüreyim de.
Hastayı götür küfle.
Rengi güzel abi. Bakalım pişmesi nasıl.
Güzel güzel. Güzel anneciğim güzel. Ellerinize sağlık. İyi bir tencere oldu maşallah.
Oldu.
Allah.
Bir tanesini de korumcuma bıraktım. Bakalım o gelince de yaşayacak mı kabak.
<laughs> İnşallah. Hayırlısı olsun.
Poşete koyduğum beğenmiyor da bütününden koydu.
Öyle. Şimdi dayanmaz diye etmişti. Belki poşettekileri şey diye.
Ha. Dolaba koymadım. Bir iki şey.
Tadı kaçar diye etmişti.
Belki de yetişir. Bunu sene yetişir.
Yetişir yetişir. Allah'ın izniyle yetişir. Abo oldu ev sesiyle.
Abo abi abo.
Yoruldum da kalan da.
Abo da abo. Vay vay esay diyorum bu vay.
Dermanım kalma.
Güneş bir yandanıydı.
Valla.
Evet.
Yetiştireceğim diye öğlen damına kadar hiç kafayı kaldırmadım. Ter vay. Ne diyeyim ben sana vay. Yanımdaki bakracı yara etti belki ya ter.
Belli zaten. Saçlarından belli zaten.
Aka aka aka. Valla.
Eyvallah.
Öldüm. Ama akşam maç da var.
Maça da gideceksin herhalde. Maç da var akşam.
Nerede o?
Taşköprü'de.
Taşköprü'de.
Yok.
Ha, bizim köyün maçı var.
Turnuvaya katılmışlar.
4'te 2. 2 galibiyet 2 yenilgi aldı.
Kiminle gidecek?
Bu <laughs> cimrilikte el arabasını alır onu.
Ayaklarımın hakimine gidecek.
Hurda da topların gele gider.
Ha. Çok hurdanayı buluruz belki. Geceye denk geliyor. Sağdan soldan çırpıştırırız.
Oradan da Almanya'ya geçersin. <laughs> Hurdalara.
Onlar garanti zaten. Uçağın arkasında bu gelecek onlar.
Gelecekti.
Sipariş hazır.
Tamam. O zaman onlara uğrarsın kalan. Ama yanlış yere gidiyormuşsun sen. Ben duyumları aldım.
Yanlış değil. Benim uçak...
Adresi tutturamamışsın.
Yo yo. Benim uçak şimdi kendi kafasına göre gidiyor, tamam mı?
Ha.
Mazotu yiyince şaşırıyor feleğini.
Hı.
Çok kuyu vereceğini, nereye ineceğini bilmiyor. Ben de nere bulursa oraya dalıveriyorum kalan. Uçağın arkasına gidiyoruz.
Şunlar da Yasin.
Yapacak bir şey yok. Abo.
Abo.
Abo dikkat et, geleceğim bak yakında. Bu ara işlerim yoğun.
Aynen. Siparişte yoğun, işte yoğun bu arada.
Uçak arıza yap. Uçak arıza yapmış uçak.
Mazot pahalaştı, onun için geleceğim. Belki düşerse o zaman geleceğim.
Yok, hurdalı çok olsun be.
Yıka.
Gecede zam geliyor gecede.
Ölçük daha büyük olsun.
Ha.
Yarım gelmeyin orada.
Tabii boş boş kalmasa abi.
Gecede zam geliyor tabii.
Belki aşağı düşer de ölçük mazot.
Evet.
Doldurun öyle gelirim.
Aynen. Hadi nettin abdest aldın, namaz kılacaksın herhalde.
Abdest aldım, namazımı kılacağım, öğle namazı.
İyi hadi namazını kıl. Biz de burada videoyu kapaltalım.
Anam belim kırıldı Himmet abi.
Herkese selamlar. Ha.
<laughs> Niye?
Herkese çok çok selam.
Emine bir su götür.
Şu sen kamerayı al da ben babamın elinden öpeyim.
Geliyor.
<laughs> Gel be Himmet abi.
Bacaklarım tuttu.
Gel sen şimdi. Sen kamerayı al, ben annemin babamın elinden öpeceğim. Famil kardeşim için. Evet. Famil kardeşim sizin dedi ellerinden öp anam baban dedi benim için dedi. Benim anam babam yok dedi. Onlara sarılır benim için dedi. Şöyle dedi.
Ha.
Bak kardeşim senin için öpüyorsun anamı da.
Ha.
Oh sarılıyorsun da.
Heh, selamını ilettim.
Tamam.
Şimdi sıra Hacı'da. Hacı.
Hadi. Hadi.
Hacı babama dedi benim diye babam yok diye selam söyle dedi.
Çok çok selamlar. Biz de senin ellerinden öpüyoruz.
Çok selam hepsine.
Senin ellerinden
Himmet abi ben ne olacağım?
<laughs>
<laughs>
Sen de beni yine. Evet arkadaşlar, buradan hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Sizden sadece destek istiyoruz. Başka bir şey değil arkadaşlar. Güzel ailemle beraber, hep beraber sizden destek istiyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar, kucak dolusu. Mutlu kalın, huzurlu kalın, hoşça kalın.
Herkese selamlar.
Hacım.
Herkese çok çok selamlar, iyi akşamlar. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah reis. Sana da iyi akşamlar. <laughs>
<laughs> Herkese buradan selam ve saygılarımı sunuyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum.